Sevgili meslektaşlarım ve eczane teknisyeni arkadaşlarımız, bugün ACE inhibitörleri dediğimiz bir tansiyon ilacı grubundan bahsetmek istiyorum. Bu ilaçlar çok uzun süreli olarak kullanılabiliyorlar ve yan etki olarak çinkonun böbrekten atılımını, idrarla atılımını arttırabiliyorlar. Dolayısıyla da çinko seviyeleri vücudumuzda düşünce vücutta saç dökülmesi, cilt sorunları, tırnaklarda beyazlama, gelişimde gerilik, metabolizmada yavaşlama gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Anjiyotensin dediğimiz madde normalde damarların daralmasından sorumlu olan bir maddedir. İşte bu maddenin üretimi bloke edildiğinde, durdurulduğunda bu ilaçlar vasıtasıyla damarlar daralamayacağı için genişleyecektir. Genişleyen damarlarda kan akışı rahatlayacak ve tansiyon düşecektir. Etken maddelerimiz lisinopril, perindopril, kaptopril, silazapril, ramipril, enalapril, fosinopril olarak geçmektedir bu grupta. Bunları detaylı olarak açıklamada tekrar yazacağım. İşte bu etken maddeleri içeren bir hastanız geldiği zaman çinko takviyesi yapması gerektiğini, ara ara çinko seviyelerini ölçtürmesi gerektiğini veya belirtiler varsa da bir çinko alarak bu belirtilerden kurtulması gerektiğini hatırlatabilirsiniz. Hatta bu ilaçlar bazen gelişim zamanlarında, gelişim çağlarında da kullanılabilmekte ve çinko eksikliğinden dolayı yoğun adet sancıları veya boy uzamasında gerileme gibi sıkıntılar yaşanmaktadır. Çok çok önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Hastalarımıza dokunmak niyetiyle.